Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Call of Duty Mobile bölümüyle karşınızdayım. Bugün takı burada Battle Royale modu açılmadan önce çok oyunculu modumuz var. Çok oyunculu modda burada takım ölüm maçını seçiyoruz. Burada bir sürü harita var. İşte bunları önce indirmeniz gerekiyor. Sonra rastgele ile hepsini rastgeleyi seçerek arasından bir tane de, de oynayabiliyorsunuz. İstediğinizi de seçebiliyorsunuz buradan. Şöyle sevdiğim haritalardan biraz indirmek istiyorum. Tamam. Takım ölüm maçı. Burada takım ölüm maçını seçiyorsunuz. Rastgele seçtim ben. Siz istediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Ve başla dedim. Bakalım. Takım arkadaşımız Japon, Arap, Portesport diye biri. Chipper Zero. Rakiplerimiz bir tane Rus, Anajuku, Rufunet. Neyse boş verin. Rakiplerimizde bizde de Arap var. İşte Japon var. Japon değildir, Koreli olabilir. Ben M dört silahını seçtim. Şöyle köşeden gidersek daha iyi olacaktır. Bura bu haritamız.
We've taken the lead.
Ne bu haritanın adı? Takım arkadaşlarımız bot ötesi bot çıktı.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Maç bize bağlı.
Tied for the lead.
Get down, sniper! Sniper down!
Burada biraz kolsuzluk var.
Target!
We've taken the lead.
Enemy down!
Tamam, şöyle.
Sniper! Sniper down! Changing mag!
Mermim kalmadı.
Reloading! Need backup! Target down!
Ve saklanıyorum burada.
Changing mag! Target's in sight! I'm hurt! Target down! Reloading! Cover me!
Güzel gidiyoruz. Gözlerimizi açacağız.
Bizim takım arkadaşları bayağı kolsuzmuş ya.
Tango down! Get down, sniper!
Nasıl ya? Ya olduğumuz yerde durmayacaktık. Olsun. Devam edelim. Şöyle şuradan şöyle gidelim. Nereye çıktık ya biz? Heh, şöyle.
Enemy down! Changing mag! Cover me!
Arkadaşlar
Tango down!
Ölüm maçında
Contact with enemy!
rakiplerimizin üstüne gidelim.
Target down!
Neredesiniz?
Sniper!
Neredesiniz? Tam burada değillermiş.
Need backup!
Sanki cevap verdi. Arkada, bizim arkadaşlar bayağı...
Get down!
Ya bak bu Ruben'da ikinci defa ölüyorum.
Contact with enemy!
Bakın buradan böyle gidiyoruz.
It's too close. Fight harder.
Bahçe yazıyor şu tarafta. Buradan gidiyorsunuz. Buradan böyle giriyorsunuz. Sonra burada böyle rakipler oluyor. Sonra da böyle öldürüyorsunuz.
Down! Enemy in sight!
We tied for the lead. Taking the lead.
Target down!
Birini alıp önce silahını almamız gerekiyor. Yoksa daha tutmaz silah bizi.
It's too close. Fight harder.
Enemy down!
Ya bu Rum, Rub'un nereden çıkıyor ya bu Rub? Şöyle
Reloading!
We've taken the lead.
bombamız var.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Back! I'm hurt!
Lost the lead.
Oha. Bayağı iyi çıktı bu, bu Rub'un. Şimdi buradan gidiyoruz böyle.
Be careful. Enemy swarm activated.
Böyle dolaşıp
Enemy contact!
böyle girince burada böyle rakipler oluyor. Onları böyle alıyorsunuz.
Enemy down! Enemy contact! Targets in sight! Contact with enemy!
Bring it up, squad.
Rub'un hile mi?
I'm hurt!
Yok. Hile değilmiş. Ee, keskin nişancıyı çok iyi kullanıyor.
Need backup!
Ve şu an altı farkla mağlubuz.
Changing mag!
Ya artık çok sinir oldum buna karşı. Bunu bir almak istiyorum. beş farkla kaybe şu an bir bayağı farkla kaybediyoruz.
Targets in sight. Contact with enemy.
You're losing this fight.
Enemy down. Cover me. Sniper!
Rakipler nerede? Hepinizi bu makineyle alacağım. Ya mağlup olduk. Bu da böyle bir modumuz. kırk kilo ulaşınca kazanıyorlar. Bu Rubuk da aldı bütün killeri. Böyle arkadaşlar olmasa kazanamayacaktı. Oyuna girdim. En son bayağı oynamıyordum. Sonra baktım. Ben oyunun eski oyuncusuyum diye bayağı ödüller vermiş. Oyunun eski oyuncusuyum diye hesapta da bir sürü şey var zaten. Neyse şuradan çıkalım. Ya bir sürü karakter falan var. Yeni oyuncuların alamayacağı ödüller falan var. Bir sürü şey var. Birinci yıl dönümü şeyleri var. İşte bu oyuna da Royal Pass gibi bir şey geldi. En, en son geçen yıl getirdiler. İşte ne bileyim Clash Royale P U B G ile başladı bu Royal Pass olayı. Şimdi burada da var. Clash Royale'de, Brawl Stars'ta bile var. Şimdi bu da farklı bir haritamız. Bu aslında keskin nişancı haritası.
Sniper!
Yani keskin nişancı ile güzel işler yapabilirsiniz. Ama rush tabii, böyle rush da yapabilirsiniz.
Reload! Get down, sniper!
Evet.
Get down, sniper!
Tied for the lead.
Reloading!
Ama ne yapıyorum onun, onun hakkında hiçbir fikrim
Cover me!
Lost the lead.
yok.
Tango down!
Silah bizi, bizi, biz, bu silah bizi tutmaz daha ya.
We've taken the lead.
İşte, işte biz oyun mu alsak?
Enemy down! Changing mag! Cover me! Get down, sniper! Tango down! Need backup!
Bir V patlat.
Bayağı mob çıktılar. Şu suyu alacağım.
Sniper! Reload! Reload! Cover me! Contact with enemy!
Airstrike is ready.
Down!
X S one Goliath is ready.
Hakimiyetsiz bir silahtır.
Stealth chopper on standby.
Get down!
Baksanıza.
Sniper!
Nasıl hakimiyetsiz bir silahtır bu?
Target down! Changing mag! Cover me! Enemy in sight!
Tamam. Spor seviyelerimiz hazır.
Down!
Şöyle şu X S bir Goliath'ı almak istiyorum.
X S one Goliath incoming.
X S bir Goliath'tan daha güçlü bir şey yok.
S S one Goliath is landing.
Baksanıza. Böyle ölümsüz gibisiniz. Bir yandan da elinizde minigun var. Bayağı güçlü oluyorsunuz. Sadece silahın ısınma şeyi var. Reload yaparken silah ısınıyor. Isınınca da ısınınca sıkamıyorsunuz.
Target down! Tango down!
Yardım öldürmeden daha çok puan veriyor.
Hunter killer drone deployed.
Yani bir yandan puan olarak avantajlı. Yani puan, puan alıp M V P falan olun. Seviye kasmak istiyorsanız. Yani bunu kullanmayın derim. Öylesine eğlencesine oynuyorsanız, böyle oynamak istiyorsanız alın X S bir Goliath'ı kazanın. Bombadan hasar yemiyor. Yani çok az yani bombadan bile çok az yiyor. Normalde zaten hiç yemiyor.
U A V online.
Normal mermilerden zaten hiç yemiyor. Çok iyi bir şey. Ama puan falan vermiyor. M V P falan olamıyorsunuz. O biraz sıkıntı. Tamam. Hızlı bir maç oldu. Ben X S bir Goliath alınca tabii hızlı oluyor. Öyle son öldürme. Böyle boşa da sıkabiliyorsunuz. Normalde de sıkabiliyorsunuz da öyle mermi harcamaya gelmiyor. Daha iyi.
E, bin beş yüz yetmiş puan. Silahla kasmaya çalışsaydım, silahla kasmaya falan çalışsaydım bir şeyleri olurdu bir beş altı K da. İşte ben burada seksen üç seviyeyim. Profile bakacağım. Temel. Oyun kartı. Şöyle yapalım. Ama arkadaşlar şimdi S dört yazıyor burada. Neden yazıyor bilmiyorum. Ee, temel. Bana bir şeyler vermişti diye hatırlıyorum ama bir şeyler vermedi mi? Üçüncü seviyede al. Tamam, ben bunu seçeceğim. Profil kartı. Doğum günü. Skulls var. Böyle ilk doğum günümüzü alalım. Başarımlarımız da var var. Çok var. Var, bayağı var hatta. Şu ayarlara bakmak istiyorum. Bu oyunda ayarlar nasıl? Kişisel düzenle böyle ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben böyle pek ayarlamadım. Hassasiyetimiz zaten şöyle sabit hız, hız ivmesi, hassasiyet ön ayarları. Nasıl bir şey, ben hiçbir şey anlamadım. Araç ayarları. Ses ve grafikler. Şimdi grafiklere bakalım. Grafik kalitesi düşük almış. Kare hızı orta almış. Galiba benimki orta oluyor. P U B G'de de orta oluyor. Kişiselleştir. on altı dokuz ekran. Üstü ekranlarda kullanılabilir. Tamam. Çok oyunculu maçta atacağım. Acaba hangi haritamız gelecek? Şu an ben kaç F P S oynuyorum? Galiba otuz. otuz ya da kırk beş, emin değilim.
Tamam, enkaz haritamız geldi. Güzel bir haritadır. Şu Crash miydi ya bu? Sanmıyorum ama Crash farklı mıydı değil miydi? Ha tamam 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 biliyoruz Crash ya. Enkaz diye adını değiştirmişler. Crash değil mi ya? Herhalde güncellemede adını değiştirdiler. Crash ya bura. Crash'tı buranın adı. Güzel haritada.
Contact with enemy. I'm hurt.
We lost the lead.
Ne ölmezmiş. Adam ölümsüz çıktı. Adam ölümsüz çıktı.
Enemy down.
Polisler bile mi ölüyor? Yok artık. Adamların mermi ayarı ne? Ben öğrenmek istiyorum. Ha, F P S farkı. Tamam, F P S farkı. F P S'ime veriyorum. Tamam, F P S'ime veriyorum.
Enemy contact.
F P S'ime veriyorum da bu kadar da
Tango down. Need backup.
kötü teammate'ler geldi ki.
Enemy down.
O kadar kötü takım arkadaşları da geldi ki korumuyorlar.
I'm hurt.
It's too close. Fight harder.
Şöyle işte iyi oynadığımızdan mı kazanıyoruz? Ne kız?
We've taken the lead.
Ben iyi oynadığımdan mı maçı kazanıyoruz şu anda?
We lost the lead.
Bu adam
Enemy contact.
adam mekanizmalı tüfeğin bug'ını bul.
Target down.
We tied for the lead. We lost the lead.
Şu ölüm makinesini açalım da
Grenade! Enemy in sight!
takım arkadaşlar
Target's in sight!
kolsuzlukta bir çağ açtı.
Target down!
Takım arkadaşlarım kolsuzlukta çağ açtı. Şu anda yani. Ne kolsuz adamlar görmedim ya.
Target down!
Şu kalabalık yere gidelim de orada orada ölüm makinesini açalım bari.
Reloading! Enemy down!
Uf, yok ediyor. Adını doğru koymuşlar.
Enemy in sight!
Tango down!
Close. Fight harder.
Ya saçma sapan bir adı olsa çok kötü olurdu. Cidden adını doğru koymuşlar. Ölüm makinesi.
We lost the lead.
Ve bu nereden spawn oluyor onu anlamadım.
Tango down!
He, buradalar.
We've taken the lead.
Contact with enemy!
Tamam. Nerede doğuyor lan bu?
Airstrike is ready.
Target down!
X S one Goliath is ready.
Tam yerini değiştirmişler.
Stealth chopper on standby.
I'm hurt!
Friendly airstrike incoming.
Tamam. Orada şey yapıyorum. Şöyle bir
Friendly stealth chopper inbound.
şey atalım. Şeyler de çok iyi oluyor ya. Sürekli helikopter kili geliyor.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Need backup!
Neredesin?
We tied for the lead.
Adamları vurmak istiyorum.
We've taken the lead.
Sen orada fazla oldun ama. Hayır. Atla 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 atla. Adam bizi görmedi.
Target down!
Oha.
Enemy down!
Yer, yerde arkadaşlar
Target's in sight!
Objective almost complete.
sizi
Reloading!
Keep it up.
görmüyorlar.
Cover me!
The enemy is jamming our radar.
Sizi görmüyorlar. Ölümsüzlük bug'ı buldum.
Target down!
Ve Goliath'a geçmek istemiyorum. Zaten bizi pek tutmayacak. Şöyle buradan geçelim. Neredesin?
Reloading! Cover me! Contact with enemy! Target down! I'm hurt! Enemy contact! Enemy in sight!
Şöyle
They're hurting. Keep fighting.
hızla geçelim.
Airstrike is ready.
Down!
Yok artık. Tek atıyor.
Stealth chopper awaiting orders.
Tango down! Need backup!
Tamam tamam tamam. Şöyle.
Friendly airstrike incoming.
Target down!
Oh. Şöyle. Baktığımız anda çok güzel düşmüş ama. Füze güzel düşmüş.
Ama bir şey verdi de ne verdiğinden emin. Bana az önce bayağı oyuna girmedim diye bayağı bir ödül verdi de ne verdiğini bilmiyorum. Şu an ne verdiğini, ne verdiğini bilmiyorum. Bir ona bakacağım. Oo, beş yüz verimiz de gelmiş. Şöyle ilerleyelim, çıkalım buradan. Takım arkadaşlar acayip kolsuz, yirmi yedi almışım kırk içinde. Neyse, ben teçhizatıma girip bir şey envanterime bakacağım. Uh, bayağı bir şey çıkmış. Bunları sizinle beraber açmak istiyorum. Tamam. Şey çıktı ama bilmiyorum. Tamam, bu pek bir şey sayılmaz. Çıktı. Kartı. Tamam. O güzel şeylerim varmış benim. Jetonu. Tamam. Şöyle. Siteye bağlı kutu. Neymiş? Geri sarma. Oo, geri sarma aldık. Balistik kalkan aldık. Eter kristali. Tamam, bu eter bundan kalma. Yazındı. Tamam. M dördümü yükselteceğim. Tamam, yükseltemiyorum. Sevdiğim silah. A K'mi yükselteceğim. Tümünü seçelim. elli bir seviye oluyor. Çok iyi, elli bir seviye oldu A K'miz. Tamam. Bunu bir şöyle bir ayarlayacağım. Taktik nişan dürbünü. A D S süresini. Tamam, M dördü kullanıyorum. Şöyle. M dört namlu ağzı. Tamam, bunu aldım. Namlu olarak. Yok, bu olmaz.
Bu olur. Optik olarak bunu alıyorum. Mermi yirmi dört mü? Neyse dipçik alıyorum şöyle. Tamam. Arka kabza. Tamam. Mühimmat alıyorum şöyle. kırk atımlık şarjörümüzü alalım. Atımlık şarjör alt namlu alıyoruz. Kömür kablosu. Şöyle. Tamam, bu önemli değil. Avantaj alalım. Tamam, avantaj almayalım. Tamam, M dört ayarımız böyle. Namlu ağzına gerek yok. Namluya da gerek yok. Arkadaşlar güzel maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Zaten çok uzun bir video oldu. Benim öyle ayarlarım böyle, M dört ayarım böyle, size de böyle göstermek istedim. Güzel maçlar çıkarttığımı düşünüyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.